Uyandırma servisi.
Dinle. Hayat sana baştan bir oyun yazdı. Doğduğun anda sahneye attılar seni. Senaryosu hazır, replikleri hazır. Ve senden istedikleri tek şey rolünü sessizce oynamandı. Ama sen sustun. Çünkü korktun. Çünkü yalnız kalmaktan ürktün. Çünkü sana öyle öğrettiler. Kafanı eğ, sıranı bekle, sesini çıkarma. Bunu normal sandın. Herkes böyle yaşıyor dedin. Ama içinden bir ses hep fısıldadı. Benim hayatım bu değil. Ve işte orası kırılma noktasıydı. Çünkü o ses bastırılmış öfkenin sesi. Ve bastırılmış öfke bir gün patlayacak ateşin ta kendisi. Sana yalan söylediler. Uyum sağla, mutlu olursun dediler. Sabret, zamanı gelir dediler. Ama o zaman hiç gelmedi, gelmeyecekti. Çünkü sistem senin özgürleşmeni değil, sürünmeni istiyor. Gerçeği söyleyeyim mi? Senin zincirin boynunda değil, zihninde. Ve o zinciri her gün biraz daha sıkılaştıran sensin. Çünkü onların sesini kendi sesin sandın. Onların korkusunu kendi korkun sandın. Ve yıllardır kendini sattın. Ama artık yeter. Burası dönüm noktası. Burada ya ayağa kalkarsın ya da sonsuza kadar sürünürsün. Sor kendine, kaç kere daha istemediğin işlere evet diyeceksin? Kaç kere daha sana değer vermeyen insanlara evet diyeceksin? Kaç kere daha kendi kalbini susturacaksın? Çünkü özgürlük milyonların sokaklara çıkmasıyla başlamaz. Özgürlük tek bir insanın aynaya bakıp artık yeter demesiyle başlar. Ve o insan sensin. Bunu asla unutma. Tarih itaat edenleri hatırlamaz. Tarih zincirlerini kıranları yazar. Ve sen kendi adını tarihe yazabilirsin. Ya zincirlerini sürükleyerek öleceksin ya da zincirlerini kırıp kendi doğumunu seyredebileceksin. Seçim senin ama unutma, bu ateş sonsuza kadar beklemez. Ya yanarsın ya doğarsın.